Var. Ben Minecraft oynarken bir köy gördüm. Ama önce abone olun ve like atın ve yorum atın. Şimdi bak, söyleyeyim mi kaç kişi abone olmuş? yedi kişi. Siz de abone olmuyorsunuz. Biz zorlukla e, video çekiyoruz vallahi. O zaman ben biz kanalımızı silelim yani demek. Özür dilerim bağırma için. Ama neden, neden abone olmuyorsunuz? Oha çıktı. Hemen bunlardan bir şey alalım. Allah yandım. Önce sandığımıza bakalım. Uy. Uy, bunlardan da al. Ve belki de altın elma yaparız. Allah dur. İzleyelim. Şimdi bunu giy. Demirci var. Allah, demirci gördüm. Hemen demirci yerine geliyorum. Gidiyorum. İki tane olursa çok sevinirim. Allah, iki taneymiş. Saçlı. Elmas. Oğlum bu ne lan? Altın elma yapabilirim. Vallahi. Bunu yaptım. Elmayı yeme yemeyeceğim. Çünkü altın elma yapacağız. Değil mi arkadaşlar? Bum. Tamam. Azıcık elma yiyeyim. Zaten. Tamam. Şimdi çalışma masası bize yaz. Şimdi bana ne ya? Tun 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 tun. Siz tun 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 zor biliyor musunuz? Tale tala bombardino kudu şimazini bananini. Assassino cappuccino. Ne diyor anlamadım. Ama bu falan bir şey var. Şimdi çalışma masası. Bunlardan alalım. Ve önce kalkan yapayım. Olur. Yaptık. Dur dur. Bundanmış. Vallahi yirmi, yirmi yedi tane var. Ben bir şey yapacağım burada. Allah. Aha. Olmuyor. Üç tane oluyor. Yapsak, yapsak, yapsak. Olmuyor. O zaman biz de bunu yaparız.
Azıcık çubuk da yapalım. Ve çalışma masamıza bakalım. Ne yapabiliriz? Bunlar yapamayız. Balta veya ben şanslıyım. Vallahi şanslıyım. Allah dur, çalışma masası burada kalsın. Onu öldüreceğim. Ama özür dilerim. Kaç. Vallahi kaç. Kaç kaç. Nereye gitsem? Buraya gelebilir. O yüzden buraya gideyim. Hadi. Hadi. Gel. Gel. Geliyor mu? Hatta. Ha. Azıcık bunlardan alayım. Çok iyi olur ve hemen bunlardan alalım. Ve hemen ne öldüreceğiz? Deli golem. Vallahi kim like yapmış bilmiyorum ya. Kim yapmış? Sanki diyorlar ki yasaklanmış ya. Sana vurdum ya. Al. Gelemiyormuş. Hı, gelemiyor. Allah özür dilerim. Kaç tane? Ama gününü koymalıyım. Hadi. Ee, tamam. Bir şey olmaz. Zaten ölmektedir. Nerede çalışma masası? Orada ve gir. Önce kalkan. Sonra puf oluyor. Azıcık açıkmışım. Dur dur. Ve de altın yap. Altın elma yapabilir miyim? Dur ben biliyorum. Önce bu bir tane alacağım. Ve bunlardan böyle koyuyorduk. Altın elma. E neden olmadı? Allah böyle olmalı mıydı? Yanlış yapmışım, ters yapmışım. Altın elma bulmalıyım ya bence. O bili biliyor. Konuşma bu. Hı? Hı? Hı?
Şunu. Balta yapmalıydım. O zaman ben taş alayım bundan. Elmas alacağım. O ses nerede? Azıcık taş alayım. Çok güçlü vallahi, çok hızlı ama <gasps> demir. Saçma. Gelmiyor mu? Allah gitmiyor. Gelmiyormuş. Allah benim belamı vermesin. Niye? Yine demir görürüz. Tamam. Yeter. Korktum. Kömürde bir tane var ya. Açık verelim. Vay bu köy çok güzel. İki tane demirci gördüm. Elmas falan yaptım. Çok iyiydi lan. Vallahi nasıl yaptım bunu? Ne dünya oluşturdum. Baktım köyde. Baktım köy çıktı. Balta yap. Hmm. Vallahi çubuk yazdım bize. Çubuk çok yazdım. O yüzden balta yapacağım burada. Ve kazma. Oldu. Bak çapa yazdım değil. Çapa. Balta da yaptım. Şimdi yemek iç. O köylü zombi. Ondan altın elma verirsen. Neyse bir şey olmaz. Atı. İstiyor musun besle? Hadi besle. Sen çık. Hadi. Beni sev. Sevdin. Tamam. Ama bir şey görmeliydim. O adı neydi? Dur sen dur, oradan dur. Ben hemen geleyim. Yatakta neden burada falan bir şey var? Neyse. Seni hemen içine bir şey alıyorum. Bakalım bakalım bakalım. Vallahi akşam oluyor. Yemeğim de yok, onun yüzünden bunu öldüreceğim. Allah diyor ki bilirsen onu öldürdün kardeşini. Bir şey olmaz. Zaten öldürmek istedim. Ya. Azıcık bunlardan alalım. Bak akşam oldu bile. Canavarlar geliyor. Ölürsem bir daha doğmam. Yatağına koy. Baltana. Balta. Uyu. Vallahi hiçbir şey olmadı bana. Yatağında böyle yap. Tamam. Köyde olalım. Ama yemek lazım. Hmm. Onun için yemek yaptım. Hmm. Nasıl yapıyorduk?
Bunu buraya koymuştuk, evet. Şimdi minnacık bir şey burada bir şey çıktı. Oha. Allah, otuz üç. Hmm. Çok iyi. Ben video durduracağım. Portal çam gelecek. Şimdi vallahi bu tavuğu öldüreceğim. Senin artık adın ölmek. Ama yemeyeceğim bunu. Tu tu. Kişi onu öldürmeseydi. Mağara gördüm mü? Mağara gördüm mü ben? Yoksa ben görüyorum bunu. Tavuğu seni öldürmeyeceğim. Demir almalıyım. Dur. Bak ışık gidiyor, nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse. Açık. Buradan demir görmeliyim. Çünkü bakın iki tane yazı lazım bize. Vallahi bir şey alıyorum. Vallahi. Vallahi bir şey öldü bende. Benim evimde. Ne lan? Cin var mı burada? Evet, cin var burada. Minecraft'ta da cin varmış. Bunu görmeliyim. Göremiyorum. Dur ben aşağı gidiyorum. Mağara görürsem ses. Arkadaşlar çalışma masası bende yoktu ki. Hemen çalışma masası alayım geliyor. Ben yukarı gidiyorum. Hemen çalışma masasını alayım. Vallahi videomuza sonuna geliyoruz ama ikinci part geleceğiz. Ama bak ölmekten ölmedim. Dur gel gel inek. Birlikte bir şey yapacağız. İnek. Videomuzun sonuna gelmiyoruz. Burada ben küçük. Vallahi vallahi bu bu ne? Ben bunu öldürmüştüm. Ya bir şey var burada. Köpektir belki de.
Onu, onu öldürdün mü lan? İkiniz de bir yaptınız. Vallahi biliyorum. Sen yaptın. Sen yaptın. Gel. Sen de onu annesisin. Seni öldürdüm. Vallahi. O ne lan? Şimdi videomuza sonumuza sonumuza geldik. Ama şey size göstereceğim. Al bak, bu çıkmış içinde. Bak görmüyor musunuz? Al bak. Çıkmış. Bu arada ben bunu diye azıcık bir şey yaptım. Ve sonu videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ve bay bay.